ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Soru. Müteahhit bana sattığı evi bir başkasına da satmış. Ona hakkımı helal etmiyorum. Ne yapmam gerekir? Şeriat arkadaşlar. Fıkıh. Fıkıh baştan aşağı akıldır. Söyleyin. Fıkıh baştan aşağı nedir? Akıldır. Bir evi iki kişiye satmış. Bir kere bir insan aynı anda bir evi iki kişiye ne yapamaz? Satamaz. Pratikte vaki ne yapmaz? Olmaz. Şimdi kalktık ikimiz, sen müteahhitsin, geldik sana, dedin ki bu evi hem sana satıyorum hem sana satıyorum. İkimize aynı anda olabilir mi bu? Arkadaş ne yapıyorsun deriz değil mi? Olmaz. Yani önce bana satmıştır, sonra sana satmıştır. Dikkat edin bak. Önce ne yapmıştır? Bana satmıştır, sonra sana satmıştır. Veya önce ona satmıştır, sonra bana satmıştır. Doğru muyuz arkadaşlar? Aynı anda ne yapamaz? Zaten satamaz. Yani kolay kolay vaki olmaz. Belki çok müstesna böyle hani belki online falan olur da aynı anda aynı saniye denk gelecek falan. Yani baya baya külfetli iş. Tamam mı? Ama muhtemelen nasıl olmuştur? Önce birine satar, sonra öbürüne satar. Şimdi bak, bu evi önce bana sattı, sonra da sana ne yaptı? Sana sattı. Şimdi evi bana sattı mı? Evet. Satınca satmak arkadaşlar, İslam'a göre satmak dediğimiz zaman bundan kasıt akittir. Al, sattım, sattım, aldım, aldım. Resmiyete gittik, notere gittik, tapu aldık falan. Onlar formalite işlerdir. Onlar formalite işlerdir. Tapuyu almasam bile o ev nedir? Benimdir. Notere gitsek, devir yapmasak bile o ev benim nedir? Benimdir artık, bitti, benimdir. Kağıt üzerine resmi olarak devir olması bile o ev nedir? Benimdir. Aldım, aldım, sattım, sattım. Akit budur değil mi? Bunu ben sana on liraya sattım. Ben de bunu on liraya aldım. Sattım, aldım. Aynı mecliste bu oldu mu? Akit nedir? Tamamdır, bitti. Sen şimdi o evi bana sattın mı? Sattın. Satınca bu ev benim oldu. Sonra kalktı, ona da sattı. Ona kim neyi sattı? Benim olan evi sattı. Benim olan evi ona satabilir mi? Hayır. Sen gelip benden bir şey isteyebilir misin? Hayır. Sen gelip benden hiçbir şey ne yapamazsın? İsteyemezsin. Evi iki, o evi ikimize birden sattı. Hayır, o evi bana sattı. O ev ilk kimse, ilk kimse değil mi? O evi ne yaptı? Ona sattı. E seni kandırmış, doğru. Ama o seninle onun arandaki olay. Benimle bir alakası var mı? Yok. Fark anladınız mı arkadaşlar titizliği? E elli elli olacak o ev. İkimize birden satmış. Hayır.
O kalkıp benden bir şey ne yapamaz talep edemez. Ortada benim bir hatam, suçum, kusurum var mı? Yok. Benim olan bir malı sana satmış, yani seni kandırmış, tamam yapmasaydı olmasaydı ama yani bunda benim bir dahlim var mı? Yok. Dolayısıyla burada arkadaşlar birinci, birinci alışveriş yapılan kişi evin nesidir? Sahibidir. Müteahhit olan kişinin, satıcının bu ev kalkıp da artık sattığı, kendisinin olmayan bir şeyi başkasına satması direkt dolandırıcılıktır. Bu caiz olmaz, haramdır, külliyen tamam. Ama böyle bir şey vaki olduğu zaman o ikinci vatandaşın birinci vatandaşla, bu anlattığım misalde ikinci vatandaşın birinci vatandaşla hiçbir işi yoktur. Ondan hiçbir şey talep ne yapamaz? Edemez. Dikkat et şimdi. Mesela diyelim ki bana sattı, aldım verdim. Tamam mı? Sonra kalktı ona sattı. Tabi resmiyette bu devir ne yapmadı? Olmadı. Sonra bu bas, başladı, bastırdı, gidildi, tapuyu yarı yarı yüzde elli, yüzde elli oldu. O şimdi hiç olmazsa malımın yüzde ellisini kurtardım diyor. Hayır. Malının yüzde ellisini ne yapmadın? Kurtarmadın. Hem diyelim ki yüz bin liraydı. Hem yüz bin lira dolandırıldın. Artı elli bin lira da benden çaldın. Gasp ettin benden. elli bin liranı kurtardım diye düşünüyor. Hayır. Hem yüz bin lira dolandırıldın hesabı göreceksin. Onu, onun, onu çekeceksin. Hem de elli bin lira benden ne yaptın? Gasp ettin. Onun hesabını vereceksin. Anladınız mı arkadaşlar? Tamam. Bakalım.
Kuran şartlı olarak sattı. Ev yokken
Sattı mı sattı, aldım aldım, sattım sattımsa bitti.
ev bittikten sonra o evi başka hani şey gibi örneğinde sizin cübbenizi yaptı.
Şimdi ist istisna denir arkadaşlar. İs, istisna, sanat talep etmek. Sen sanatkarsın. İşte benim, ben sana diyorum ki şu kumaştan şöyle cübbe dik diyorum. Veya işte eve geliyorsun, temelden satın alıyorsun. Mesela ortada ev yok. E, ortada evin olmaması fark etmez. Evi kime sattıysam, mesela ben diyeyim ki müteahhidim. İlk kime sattıysam ona satmışımdır, bitti. O artık onun. Ondan sonra ikinci, üçüncü, beşinci, kırk sekizinci sattıklarımı dolandırdım ben. Allah haşa, Allah muhafaza etsin. Tamam mı? Ama kime sattım ben o evi? İlk kime sattıysam o ev kimindir? O vatandaşındır. Öbürleri benden, satıcıdan, hani benden misal çok abes geliyor, böyle garip geliyor. Yani satıcıdan, satıcıdan haklarını talep ederler. İmkanları varsa onun yakasına yapışsınlar. Ondan talep etsinler. Ama ve lakin o birinciye hiçbir şey söyleme hakları yoktur.